Valla ekmek sırasından giriyor, ekmek alıyor yani.
Pancara, ayçiçeğine, domatese gidiyorlar. Hayatlarını geçindirebilmek için durdurak bilmeden çalışıyorlar.
Tarım işçilerini taşıyan minibüs tırla çarpıştı. Minibüsteki işçiler canlarını zor kurtardı.
Burada işte gördüğünüz gibi.
Benim üç aylık çocuğum var. İki numarada kalıyorum ve benim çadırım tamamen su içinde ve ben gece o su içinde çocuğumu yatırmak zorunda kaldım.
Sadece bugün beşinci günü, depremin beşinci günü öğlen saatlerine kadar binin üzerinde cenaze defnedildi bu mezarlığa. Ee, bazı mezarlarda sadece bir kişi yas tutuyor çünkü bütün yakınlarını kaybetmiş oluyor o kişi. Adıyaman'ın artık bir toplu mezarı var.
Yeni mezarlıkta yer kalmamış duydum. Burası da eski mezarlık. Ama ona rağmen bazı boşluklar bulan burada da izin alarak gömüyor.
Benim on sekiz tane akrabam şu anda içinde.
Adıyaman yıkılmamış, Adıyaman bitmiş. Her şeyle bitmiş.
Kaç yaşında oğlum?
Yani.
Kaç oğlum?
otuz yaşında, iki kızı bir oğlu var.
Peki.
Burada bir deprem olmuş. Burada insanlar ölmüş. AFAD ilk gün yazı yayınladı. Tüm iller yazıyor, Adıyaman yazmıyor. İki saat sonra Ulaştırma Bakanlığı bir yazı yazdı. Tüm iller yine vardı, Hakkari vardı, Bingöl vardı, yine Adıyaman'ın adı yazmıyordu. Nerede Adıyaman'ın bürokratları? Nerede Adıyaman'ın siyasetçileri? Nerede Adıyaman'ın sesi?